Kalkın ayağa. Nasıl sırfınızı yere çaldık ama? Az evvel bir düzine ağır şehit oldu. Hepiniz öldünüz atlar. Sen Sen ne deyu arkanda kaybolan atlara bakınmadın ha? Ne deyu kardeşlerini haber etmedin? Sen tedbiri elden bırakmayaydın. Dört kardeşin şehit olsa da, bu suyu ayan edecektin ama sen umursamadan devam ettin. Kaçtın!